Yapıştır.
İnşallah.
Evet arkadaşlar, yine rüzgar var. İstanbul'un gülü geldi.
<laughs> Estağfurullah Caner abi.
Alican Akçasu kardeşim ziyarete gelmiş arkadaşıyla birlikte. Alican ne yapıyorsun? Nasılsın?
İyiyim abi, seni ziyarete geldik.
Aynen. Rüzgarda yine bıraktık ama yapacak bir şey yok.
He, orada patladı bak. Gidiyor.
Tabanla seveyim de taban. Arkadaşlar rüzgarın şiddeti baya baya arttı. Rüzgara bak, rüzgara götürüyor arkadaşlar.
Hiç sevmiyorum şu rüzgarda.
<clears throat> Böyle bir şey yok ya.
Rüzgarda hiç sevmiyorum ya. Tamam sen geç. Bir şey gelecek zaten.
İn de bari rüzgarda yorma kendini.
Akşam gelecek ya. Hava yapıyor ya benim mekanımda.
Aferin.
Hayallerimi yapsam. Ajansı diyor hesabı. Alo. Ne haber şekerim?
Aferin.
İyi abi. E, İsmail abi versene. Ne haber canım? Her şey iyiyim canım, iyiyim.
Aferin.
Hastayım lan Caner abi. Ne yapacak? Her şey Allah'tan iyidir. İnşallah arkadaşlar.
Ne yapayım? Şeydeyim. Bahçedeyim. Geldim.
Aferin, aferin.
He. Tövbe estağfurullah ya. Ne yapayım? Kuş fazla olunca satıyorum abi. Geçen sene elli beş bin liralık kuş satmışım.
Satacaksın ekmeğine. Aferin. Bak gördün mü, biraz rüzgar dindi, kanada basmaya başladı.
Sezon baş...
Kaçırmaz onu.
Yeni başladı Caner abi.
Yeni başladı.
Güzel. Buraları öğrendim işte. Evet. Benim hocam bu. Yo. Ben gideceğim de.
Yapıştır onu. Aferin.
Evet.
Abi rüzgara baksana, kuş ne yapsın? Alican.
Vallahi bugün Ankara yemin ediyorum dikmeni gör abi. Kar yağıyor dikmende. Aha. Tamam. Aha. Yo, kendine iyi bak, görüşürüz. Cansu nasıl oldu?
Şu rüzgardan gidemiyor ki.
<clears throat> Ben hareket ediyorum kardeş.
Si.
Yıllardan beri burada kuş izliyorum.
Şu rüzgarın canı bir bak ya.
Vallahi beni uçuracak Caner abi. İyi bakalım. Yok kardeş daha kaç kaç aylık ki? He kanka kendimi hiç hissetmiyorum. Vallahi komple bakıyorum kendime arkadaşlar.
Hayvan ne yapsın ki? Lan düşecektik. Arkadaşlar görüyorsunuz, rüzgar hayvanı tutuyor, sürüklüyor.
Kim kim varsınız?
Abi ben şey. Zafer'e ver abi. Sağ ol, Allah razı olsun. Evden bir tane alırsın tamam kanka.
Aferin.
Boğazdan uçuyoruz ya.
Aferin. Aferin. Allah bu bugün var ya kafayı çakacak yere de ne zaman çakacak bilmiyorum. Bu rüzgardan terslemeler yapıyor.
Olsun ben koymam ki kümese.
Aman.
Hop hop.
Ben biliyorum başıma geleceği. Evet arkadaşlar tersledi. Başıma geleceği biliyorum ya. Bundan bir önceki seferde de Allah'tan ee, kendini yere vurmadı arkadaşlar. Şimdi bazılar abiler kardeşler niye uçuruyorsun diyecekler ama bu kuş çok devreli başladığı için mecburuz e, bu kuşumuzu kuşumuzu uçurmaya mecburuz. Günlük antrenmanın alması gerekiyor. Çok e, devreli başladığı için yatmaya gelmiyor arkadaşlar. Abiler denediğimiz için biliyoruz. Aman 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 aman. Aman aman kanatları gelmiş. Evet Alican, e, ufak bir yorum alalım.
Efendim. Abi rüzgardan dolayı kuş en kralı oynamaz yani rüzgarda ben oynatıyorum diyen yalan söyler bu bir.
Aynen yani mecburuz Alican.
Maşallah yeni başlamasına rağmen güzel. Hoşuma gitti.
Evet.
Abi atımı da güzel. Attığı yerden mazot biter vallahi. <laughs>
Yok öyle bir şeyimiz yoktu.
E, vallahi iyi atıyor baksana nereden attı la abi.
Atmaya atıyor da işte rüzgar bırakmıyor. Rüzgar bıraksa o atışlara güzel böyle oyunlar çıkartıyor ama rüzgarda kendini toparlayamıyor.
İşte abi.
Fişek tutamıyor. İstediğini yapamıyor. Yani gösteremiyoruz kuşu, anladın mı?
Rüzgarı baksana abi ters, ters dönüyor.
Şimdi şöyle düşün. Ee, oyun kuşu rüzgarı sevmez ama biz mecburiyetten uçuyoruz.
Evet.
Şimdi çıtalıyı rüzgarsız bir havada uçurabilir misin? İşte bu kuş da normalde uçmaması gerekiyor ama antrenman alması için devreli başladı. Çok ağır devresi vardı yirmi gün. yirmi gün takla yüzüne yüzüne gezdi. Rahattı. Sırf o yüzden yani e, yatmasın diye, tekrardan yatmasın diye.
Evet arkadaşlar, abiler, yayını da burada sonlandıralım. Şimdi bir tane daha kuşumuz var. Onu uçuracağız. Hava da iyice karardı. Onu da bırakalım. Onu da seyredelim. Alican gelmiş. Normalde uçurmayacaktım ama Alican'a bütün kuşlar uçar.
Teşekkür ederim abi. Allah razı olsun.
Evet arkadaşlar, abiler, hepiniz Allah'a emanet olun.
Abone olmayı unutmasınlar abi.
Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.